Yunanistan hükümet sözcüsü Ayasofya'da yapılacak fetih töreniyle ilgili olarak açıklamalarda bulundu. Petsas, Ankara'nın Ayasofya'da yapmaya hazırlandığı etkinlik rahatsız edici ve kınanmayı hak eden bir konu. Ayasofya Dünya Kültür Mirası'na ait bir müze olarak kabul ediliyor ve şu anda başka amaçlarla kullanılıyor. Bir meydan okuma olan bu durumu takip ediyoruz dedi. İstanbul'un fethinin 567. yıl dönümü etkinlikleri kapsamında Ayasofya'da Fetih Suresinin okunacağının duyurulmasının ardından Yunanistan'dan bir açıklama geldi. Bu durumdan rahatsızız ama meydan okumayı kabul ediyoruz. Bir kanala konuşan hükümet sözcüsü Yunan hükümetinin Ayasofya'da yapılacak bir etkinliği onaylamadığını söyledi. Ankara'nın Ayasofya'da yapmaya hazırlandığı etkinlik rahatsız edici ve kınanmayı hak eden bir konu. Çünkü Ayasofya Dünya Kültür Mirası'na ait bir müze olarak kabul ediliyor ve şu anda başka amaçlarla kullanılıyor ifadelerini kullandı. Ayasofya ile ilgili tartışmaların ilk kez yaşanmadığını hatırlatan Petsas, bir meydan okuma olan bu durumu takip ediyoruz. Ancak her zaman uluslararası hukuka dayanan iyi komşuluk ilişkilerini öne çıkaracağız şeklinde konuştu. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamaları. İstanbul'un fethi kutlamaları ile ilgili dün bir açıklama yapan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Fetih Şöleni kapsamında Ayasofya'da Fetih Suresi okunacak ve dualar edilecek. Milletimizin fetih sevincini bu programlarla hep birlikte yaşamaya çalışacağız. Bu vesileyle Fatih Sultan Mehmet Han başta olmak üzere bu toprakları bize vatan kılan tüm gazilerimizi, şehitlerimizi, kahramanlarımızı hürmetle yad ediyorum ifadelerini kullanmıştı. Tabi bu sözler Yunanistan'ı çıldırttı. Adeta kahroldular. Evet, Efendimizin müjdesine mazhar olan Fatih Sultan Mehmet'in ne kadar çekilemediği hala belli. Onların, yani Bizans'ın torunları hala kuduruyorlar. Ayasofya denilince, fetih denilince. Sevgili Peygamberimiz Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Konstantiniye, İstanbul mutlaka fethedilecektir. Onu fetheden komutan ne güzel komutan. O ordu ne güzel ordudur müjdesi bir toprak parçasını veya bir ülkeyi alma teşviği değildir. İstanbul'un güzelliği de değildir. Şam'ın, Kudüs-ü Şerif'in, İran'ın, Mısır'ın, İspanya, Gırnata'nın ve Malazgirt'le başlayan Anadolu'nun fetihlerinin ana hedefi ve gayesi, yeryüzünde zulmün ana merkezi Bizans'ı yıkarak başkentleri Konstantiniye'yi hak ve adaletin merkezine dönüştürmektir. Bu güzel teşvik sayesinde Müslümanlar 1453 yılında 21 yaşında genç komutan Fatih Sultan Muhammed ve ordusu Konstantiniye'yi İstanbul'a İstanbul'a dönüştürerek dünya nöbetini emperyalistlerin elinden aldılar. Bu şanlı fetih sayesinde Osmanlı Cihan Devleti tam 4 asır ilim, emanet, ehliyet, adalet, ticaret, güçlü savunma sanayi ve en mühimi güzel ahlak sayesinde kıtaların ve halkların hakimi ve hadimi oldular. Zaferlerin olmazsa olmaz şartı olan bu maddi ve manevi kalkınma, adalet, ehliyet ve güzel ahlak ilkelerini terk edeli 2 asırdır fetihlerle alınan ülkelerin tamamı silahlı ve kültürel işgal altında yeni fetihleri ve fatihlerini gözyaşları ve dualarla bekliyorlar. Dün kıtaları ada, okyanusları havuz haline dönüştüren ecdadın bugünkü torunları bir zamanlar valiyle yönettiklerimizi denize dökmeyi her gün törenlerle kutlamaktadır. Bu aşağılık kompleksinden kurtulmadan Fatih ve fetih ruhunu anlamamız mümkün de değildir. Fatihlerin cüceleştirilip hainlerin devleştirildiği mazlum Müslüman coğrafyada gerçek fetihler ve fatihler dört gözle beklenilmektedir. Said Nursi Hazretlerinin Emirdağ Mahkemesi'nde hakimler heyeti koskoca bir milletin zaferini bir kişiye tahmil etmek bu aziz millete en büyük hakarettir dediği gibi aynı anda 7 ayrı cephede 7 devletle savaşmayı başaran ve tüm dünya devletlerine karşı Çanakkale'yi geçilmez yapan Osmanlı Cihan Devleti'nin yüzyıllarca valiyle yönettiği kasabamız Yunan'ı yenmeyi törenleştirerek Rambo gibi suni kahramanlar ve sahte kurtarıcılar üretmek bu necip millete en büyük hakarettir ve fetih ruhunun ve yeni fatihler yetiştirmenin önündeki en büyük engeldir ve ihanettir. Zulüm 1453'te başladı diyecek kadar ecdadına, dinine ve vatanına düşman, madde bağımlısı, cinsi sapık ve ahlaki değerleri yitirmiş hasta nesillerle yeniden fetihleri gerçekleştirmemiz sadece hayaldir. Böyle hoppala, batı aşığı, vurdum duymaz bir neslin sorumlusu aile ile birlikte millisi henüz tam manasıyla oluşmamış eğitim sistemimiz ve ona bağlı okul ve üniversitelerimizdir. Onun için ülkelerimizi bu zahiri ve batini mikroplardan, dahili ve harici düşmanlardan temizlemenin yolu gönüllerin fethidir. Ülkelerin imarından önce gönüllerin İslam ile imarıdır. Kentsel dönüşümden önce gençsel dönüşümdür. Bu olmazsa olmaz ilk önceliğimiz olmalıdır. Ülkemizde Sebataist dönmeler eliyle yaptırılan Bizans devrimleriyle maddi ve manevi değerlerimizi deviren laik devletin bizzat kendisi İslam medeniyetini yasaklayarak fethin emaneti ve sembolü Ayasofya'yı zincirleyerek nesillerimizin ruhlarına geçmişini, tarihini ve medeniyetini inkar prangaları vurma ihanetini işlemiştir.
İki asırlık bu ihanetlere karşı mücadele ederken çok ağır bedeller ödeyen manevi önderlerin kontrolündeki cemaatlerimiz, tarikatlarımız, medreselerimiz, Firavun'un sarayında Hz. Musa gibi korunan imam hatiplerimiz, ilahiyatlarımız, milli medyamız ve onlara sahip çıkan Şehit Adnan Menderes ve diğer liderlerimizin fedakarlıklarıyla Bizans entrikacılarının oyunları Allah'ın izni ve yardımıyla bozulacak ve Kabe-i Muazzama'ya bağlı İstanbul merkezli yeniden dünya düzeni yeni kurulacak ve Roma'ya bağlı yeniden dünya dümeni oyunu mutlaka bozulacaktır inşallah. Anadolu vatanımızın banisi, kurucusu başta Ulu Önder Eyyub el Ensari radıyallahu anh hazretlerini, Fatih Sultan Mehmet Han'ı ve Fetih ordusunu rahmetle ve saygıyla anıyoruz. Allah Celle Celaluhu makamlarını sevenleriyle cennet eylesin. En kısa zamanda İslam ilkelerine dayalı adil bir hukuk devletiyle yeniden fetihleri gerçekleştirsin. Ve 26 Ağustos 1071 Malazgirt Zaferi'nin ve 29 Mayıs 1453 Fetih Günü'nün ülke genelinde resmi tatil olmasını, İslam medeniyetimizin hakimiyetiyle Ayasofya'mızın tekrar açılmasını ve milletçe bu bayramları kutlamamızı lütfeylesin. Ayrıca İstanbul'un fethinin yıl dönümü dolayısıyla CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Profesör Doktor İlber Ortaylı'nın konuşmaları da tekrar gündeme geldi. Kılıçdaroğlu çeşitli konuşmalarında Osmanlı'dan hiçbir miras kalmadığını, Osmanlı'nın şeker bile üretemediğini, Devlet Aliye'de bir tane tüfek dahi olmadığını söylemiş ve vatandaşları padişahın kulu ve kölesi olarak nitelemişti. Kılıçdaroğlu'nun Osmanlı Devleti'ne karşı kinini kustuğu konuşmanın ardından tarih profesörü İlber Ortaylı'nın yorumu sosyal medyada çok konuşuldu. Geçtiğimiz yıllar Ortaylı, "Ben de tabii bu imparatorluğun bir çocuğuyum. Benim için Osmanlılık her şeyden daha temeldir. Onu inkar etmem mümkün değildir. Biz onun sayesinde varız. Onun sayesinde kültürel kişiliğimiz oluşuyor. Onu anlamayanın kültürel kişiliği kopuktur. Onu size söyleyeyim. İstediği kadar Fransızca bilsin, İngilizce bilsin, İskenderiye hamalı kadar değeri yoktur. Bir münevverin bağlantısı kişiliği her şeyden evvel bulunduğu vatanla, vatandan evvel bulunduğu şehirle ve köyle kaimdir. Bu çok önemlidir demişti. Zaten CHP'nin Osmanlı düşmanlığı kendileri de söyledikleriyle ele veriyor bunu. Ne diyorlar? Zulüm 1453'te başladı. Bunlar Osmanlı'yı inkar ediyorlar. Yani kendi ataları olduğunu kabullenmek istemiyorlar. Niye? Osmanlı dindardı.
Bunların zihniyetleri hiçbir zaman değişmedi ve değişmeyecek. Sadece ümidimiz onları destekleyen, onlara bilerek veya bilmeyerek, yani bunların yanlışlarını görerek veya yanlışlarını göremeyerek oy verenler. Yani bunlar ümitlerimiz. Belki bu oy vermekten, bunları desteklemekten, bunların yanlışına artık bir dur derler ve oy vermezler. Bizim ümidimiz bunlar. İnşallah bunlar da hatalarından dönerler. Hak, adalet, ilim, iman ve terbiye ile oluşacak ahlak ve irfan toplumuyla fethin sembolü Ayasofya'mızın açılması, Mescid-i Aksa'mızın özgürlüğü, tatil olması dileğiyle Cuma ve Fetih Bayramımız mübarek olsun. Fatih ve ordusuna selam olsun. Evet, videoyu izledikten sonra lütfen paylaşmayı unutmayalım. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bu tarz videoların devamı için destek olmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun.